Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. bir yedi Mayıs haftası balık burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım keyifli, sağlıklı, sıhhatli, güzel bir hafta geçirirsiniz. Bu hafta neler olacak, neler bekliyor? Bakalım şöyle gördüğümüz kadarıyla bugün bu, yarın şu, işte bu, para da bu diyelim. Güzel olanlar bizi bulsun tabii ki. Kötüler de evrene gitsin diyeceğiz sonunda. Bu arada özel fal bakımlarıma başladım. Telefon numaramı hemen söyleyeyim. Bu arada fala da bakmaya devam edeyim. beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Parasal konular bu hafta aktif arkadaşlar. Baya baya hani böyle oturmuş parasal konularla ilgili önünüzdeki engeli kaldırmak için uğraşıyorsunuz. Geçtiğimiz haftalardan sanki bir kişi elinde bir evrak ya da bir kutuyla size gelmiş, biraz canınızı sıkmış. Bir işinizde bir tıkanıklık yaşanmış, sözün özü. Bununla alakalı pazartesi direkt olarak sanki önünüzü açmaya, bu konuyu çözmeye, bu konuyla alakalı konularda direkt birileriyle konuşmaya, görüşmeye başlayacaksınız. Kafanız iki olmuş, çok takmışsınız kafaya. Hani ben bunu nasıl çözemem, bu nasıl benim önüme düşer, ben bunu çözmüştüm dediğiniz bir konu gibi görünüyor. Ee, ve burada karşınızdaki kişi de siz, yani sizin o sinirlendiğinizi farkında diyeyim ben hani. Burada acaba sizin yanlışınız değil de başka birisinin yanlışı sizin önünüze mi düşecek diye düşündürttü beni. Çünkü baya baya burada e, yüzü güzel olmayan görsellerde bir kişiyle karşılıklı görünüyorsunuz. Siz üstten bakarak sanki konuşmalarınızla onu eziyorsunuz. Hani bir kişiyi azarlayabilirsiniz. İşte bir yanlış olur. Parasal anlamda bir yanlış yaşarsınız. Bununla alakalı karşı tarafı e, yapmış olduğu yanlıştan dolayı azarladığınızı düşünüyorum ben burada. Ve bu konuyu sanki siz çözmek zorundasınız. Hani özellikle pazartesi birilerinin yaptığı yanlışı düzeltmeye çalışma, birileri bir alacağınız vardır vermez onu toparlamaya çalışma, bir kişiden dolayı bir sıkıntıyı çözme çalışma durumunuz var. Ve burada çok güzel de bir görsel var. Şurada sanki kubbeli bir bina var. O kubbeli binayı adım atmış görünüyorsunuz. Çok temiz bir yolunuz var. Salı günü, Salı günü, şimdi bu kubbeli acaba böyle bir cami mi? Bir medrese mi? Hani böyle baya baya güzel böyle bir Osmanlı yapısında çıkmış. Salı günü aslında dediğim gibi iş ve para konularında e, güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Burada şimdi e, çok temizde bir ev görseli var bir kere. Niyet anlamına da gelir. Bir mum görselinde de çıkıyor çünkü. Sanki bir süredir içinizi acıtan, içinizi yakan, hani böyle e, keşke olsa dediğiniz bir konuda güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Hani şu kadar karanlığın içerisinde bakın şurada çok temiz bir yolunuz ayakkabı görsellerinde çıkmış dikkat ederseniz. E, fallarda ayakkabı karanlıktaysa eğer bir sıkıntıya ayağınız bulaşacak.
Eğer temizdeyse de bir sıkıntıdan ayağınızı çıkaracaksınız, kurtaracaksınız anlamına gelir aslında. Ve özellikle parasal konularda salı günü bir sıkıntıdan ayağınızı kurtaracaksınız. Ama buradaki mesela o medrese midir, cami midir, nedir? Çok hayrınıza bir konu olacak. Hani belki de dualar ettiniz, adaklarınız var bu konuyla alakalı, o gerçek olacak. Hani böyle bir görselin bütünleşmesi var. Fakat burada bir bekleyiş süreciniz olacak nedense. Hani bu güzellikler yaşanıyor ama çevreniz mi daralmış? Çevrenizdeki insanlar mı çok kasvetli? Böyle bir topluluğun içerisinde, bir sıkıntının içerisinde onlarla birlikte yürüyor olarak görünüyorsunuz. Ve Cuma'ya kadar aslında bu böyle devam ediyor. Cuma günü geldiğinde de sanki böyle ellerinizi bir araya birleştiriyorsunuz. Hani artık bu, bu, budur. Bundan sonra böyle olacak der gibi bir karar veriyorsunuz arkadaşlar. Ve ondan önce bir kişiyle de kafa kafaya vermiş bu kararınızı sorguluyor olarak görünüyorsunuz. Ama bana kalırsa bu kasvetli olan alandan ayrılmak isteyeceksiniz. Ya da uzaklaşmak ya da o konuyu çözmek için birisiyle kafa kafaya verip konuyu çözmek isteyeceksiniz. Sonuç ne derseniz buyurun sonuç. Tertemiz. Bu hafta iş ve para konularında hafta başı salı gününün haricinde diğer günlerde bulunduğunuz alanda sıkıntılısınız arkadaşlar. Ama hafta sonu bu konuları geride bırakmış, rahatlamış, önünüz aydınlanmış, hatta önünüzde bir yol oluşmuş, yolunuza devam ediyor olarak çıkıyorsunuz. Hemen bir senaryo yazmak istiyorum bu arada burada. Şimdi diyelim ki iş yerinde bir sıkıntınız var, ayrılmak istiyorsunuz, ayrılamıyorsunuz. İşte çevrenizdeki insanlar da sizin gibi sıkıntılı, böyle bir kaosun içerisinde böyle bir yol almaya çalıştığınız süreçte salı günü bir iş teklifi gelebilir bir kere. Salı günü iş teklifi gelirse de cuma cumartesi ben yolumu ayırıyorum diyebilirsiniz demek istiyorum aslında. Çünkü akabinde yeni bir yol ikinci bir iş anlamına da gelir. İkinci bir para anlamına da gelir. Bu da şu demek oluyor. Salı günü alacağınız haberle cumartesi günü ya bir para ya bir işe başlama durumunuz söz konusu olabilir. Onayının verilmesi gibi de düşünebilirsiniz. Çünkü sanki sizi bu böyle karmaşık olay, durumun içinden, bakın şuradaki ince kişiyi görüyor musunuz? Karmaşık olan kişinin içinden birisi sizi bu tarafa doğru çekmeye çalışıyor. Ha, iş yerinde de bir kişi size kafayı takmış, çok da bırakma derdinde değil ama bu kişi sizi buradan çeker arkadaşlar. Baya baya eliyle koluyla çünkü sizi sarmış. İsminin içinde de H ya da S harfi ya da ikisi de var, onu da söyleyeyim. Ha, sonuçları ne olur derseniz de vallahi çok güzel bir yol olur. İyi kurgulayın bu haftayı bence yani. Güzel gelişmeler yaşanacak bu hafta sizin hayatınızda. Gelelim ilişkilere.
Karşınızda ikili oynayan birisi var. Eşiniz bile <laughs> olabilir bu. Havada kalmış. Bir şeylerin arasında kalmış. Ya ailesiyle sizin, ya sevgilisiyle sizin. Birilerinin arasında kalmış yani, yokmuş gibi. Pazartesi günü böyle eşiniz var, iletişiminiz çok az. Konuşmalar, görüşmeler yapıyorsunuz ama adam havada ya da kadın havada. Hani konuşuyor ama boşa konuşuyor sanki. Hani konuşmuyor gibi de böyle. Siz bu konuyu kafanızda biraz uzatmış, takmış, böyle içinize dert etmiş görsellerde çıkıyorsunuz. Yani bunu sanki böyle önümden kaldırayım diyorsunuz da vicdanınız mı el vermiyordur, nedir? Hani bu sevgiliniz de olabilir. Sanki böyle sizin tarafınızdan arkadaşınız gibi birisi mi olacak artık? Birisiyle bir görüşüyor sanki de size onun lafı gelecek. Söylediği bir şey ya da duyacaksınız. Hani böyle canınızı böyle biraz acıtabilir. Hani ee, sanki böyle elinizde bir balon, o balonu patlatmak istiyorsunuz yani. Hani uçup gitse de kurtulsam şundan, yok olsa durumuna getirebilir sizi kafayen bu kişinin tavırları, davranışları ya da hareketleri. Bu aynı zamanda çok havalı bir eşiniz ya da sevgiliniz olduğu anlamına da gelebilir aslında. Ve siz bu tavırlardan da hiç memnun değilsiniz ve pazartesi de bu konudan dolayı ufak tefek tartışmalar yaşayabilirsiniz anlamı da taşıyor. Ee, ve bu durum aslında öyle şeyde olmuyor. Pazartesi oldu, salı oldu, çarşambaya kadar da süreç içerisinde devamlı gelgitli süreçler olarak görünüyor. Bunun haricinde ilişkinin dışında pazartesi hanenizde bir temizlenme görseli var. Böyle bir sisli puslu alanın temizlendiği, berraklaştığı, rahatladığı bir süreç içerisinde görünüyorsunuz. Hanenizde çok para harcayan bir kişi var. Onunla ufak bir atışma ya da tartışma yaşanabilir. Burada sanki böyle <clears throat> çok özür dilerim, dışarıda arkadaşlarıyla dışarıya para akıtan bir kişiyle mücadeleniz görünüyor. Hiç çok inatçı. Hiç bırakmaya niyeti yok. Yani böyle bayağı önünüzde deniz anası gibi durmuş. Deniz ayısı pardon. Böyle yatmış oraya da ben yapacağım, yiyeceğim, harcayacağım diyen böyle bir kişi sizi sinir edebilir. Atlayın geçin yani, hiç uğraşmayın derim. Çünkü çarşambadan sonra rahatlıyorsunuz. Yol planlarınız var. Gezmek isteyeceksiniz. Bir yerlere gitmek isteyeceksiniz. Yollarınız açık. Size teklif gelebilir bir yerler için. Hani böyle bir rahat rahat gideceğiniz süreçler, rahat yaşayacağınız süreçler var. Yalnız şu e, deniz ayısıyla e, eş ya da sevgili konularında pazartesi, salı, çarşamba sıkışık görünüyorsunuz diyebilirim. Şimdi kız alma verme var. Nereden nereye diyeceğim söyleyeyim gene. Şimdi balık burçlarını ilgilendiriyor ama bir hafta sonu da bir kız alma verme durumu var. Temiz görsellerde çıkmış. Yalnız bohça mı gidecek ne gidecek o biraz kararlılıkta, karanlıkta orada bir sıkıntı yaşanabilir. Hani gördüğümü gene söyleyeyim, burcunuzla alakalı, hatta hepinizle alakalı olmayabilir ama bazı balıkların var demek ki böyle bir durumu. Temiz ama bohça konusunda bir <laughs> sıkıntı var ya da damat konusunda.
Hanede çok para beklentisi var. Üst üste üst üste koymuşsunuz, bir şeyleri almak istiyorsunuz böyle. Sanki örümcek gibi ellerinizle böyle bir şeyler işliyorsunuz, oyalıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Hani emek veriyorsunuz. Artık kapanmışsınız işe. Şunu almam lazım, şunu yapmam lazım, şuna şunu vermem lazım, buna buna vermem lazım. Çok da güzel bir bayan görseli var burada. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembeye kadar bu şekilde gömülmüşsünüz. Hanede iş var yani direkt. Çarşambaya kadar diyelim ya, ondan sonra yollarla buradan tekrar açılıyor. Yani böyle bir haftanın yarısı çalışma, yarısı da gezme gibi diyebiliriz. İş konularında basamak basamak, basamak atlayacağınız kişiler var. Sanki bir kişi elinizi öpmeye çalışıyor. Bir teklif gelebilir ama ee, üzerinde bir balık var. Bu teklifi yapacak kişinin de baskılanmış bir para var. Beklentinizin e, altında bir para teklifi alabilirsiniz diyeyim ben buna. Ortaklaşa yapılan bir işte ticaretle uğraştığınızı düşünerek bir kişiden alacağınızla alakalı mahkeme durumunuz oluşması gerekiyor artık. Alamazsınız bu parayı. Mahkeme ya da resmi yola girmeniz gerekecek. Temiz bir yol bence girin. İki rakamı çıkmış. İki ay, iki sene, iki gün olmayacağına göre ama olsun. Hani buradan alamazsınız. Bu baya baya baskılamış elindeki parayı. Ben e, en genel anlamıyla aslında bu haftanızın pazartesi, salı, çarşamba biraz karışık ama diğer günlerin rahat edeceğini düşünüyorum. Rahat geçireceğinizi düşünüyorum. Hatta hafta sonunuz müthiş geçecek bile diyebilirim. Çok keyifli ve rahat olacaksınız. Böyle e, sanki hafta içi pazartesi, salı, çarşamba emekleyerek gidiyorsunuz. Ondan sonra bir ayağa kalkıp dimdik bir şekilde yolunuza devam ediyorsunuz. Görselleri var. Mücadele sonu, sonrası aslında rahata çıkma olarak değerlendirebiliriz bunu. Güzel bir hafta diliyorum arkadaşlar. Gördüklerim, yani iyi olanlar, güzel olanlar, hayrınıza olanlar önünüze ışık tutsun tabii ki. Keyfiniz, sıhhatiniz bol olsun. Bu haftalık da benden bu kadar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve tabii ki yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.